Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Hard Mode'da Halloween modunda oynamaya çalışacağım. Böyle bir şey bir kere oynamıştım. İki oynadım. Haydi bakalım. Haydi başlayalım. Body, body, body sende. Hadi başlayalım. Hadi hadi ya. Sıçacağım ağzına. Karanlık mı yapmışım? Hayır hayır. Allah'tan karanlık değil. Granny'nin dünyanın en iyi oyuncusu var. Extreme bitirdim ben. 6 kere bitirdim. Ay 10 kere bitirdim. 10 kere bitirdim. 10 kere de hard mode, 10 kere de normal, 10 kere de easy. Sonra Granny 2'ye geçeceğim. Granny 2'de 88 kere extreme bitirdim. Bu nerede ama ya? Bu ses ne? O ses nerede? Gelecek misin artık? Yok mu ama? Geldi artık. Hadi. Çıkamam bak. Ha yok musun ama? Yok herhalde. Oğlum bu nerede? Hard mode oynamadık mı? Tamam. Daha iyi. Daha iyi olmaması. Olmasa daha iyi ama. Hard mode yapmadım mı? Hard mode yapmadım mı? Evet. Ne oldu? Bu ne ara geldi? Şerefsize bak şimdi mi? Geliyor. Şerefsizlik olmaz mı? Kabul etmiyor. Anam lan. Ya oğlum ya çıkamadım. Nerede bu? Kes artık. Bak. Tamam çık artık. O zapı yanına bir yerine sokmak istemiyorsan çık. Onunu sıçayım bu ne? Cadı. Siktir git. Gider misin? Heh. Tamam.
Ne? Ses çıkarsa gerçekten öldürürüm seni. Ya bir bok yok. <laughs> Bir bok yok. Aa, şunu da yere. Senin ananı. Gidecek misin? Ne oldu az önce? Bir ses geldi oğlum. Ha, neyse. Bir bak ananın. Ya o ses çıkmayacaktı ama. Niye o ses çıktı şimdi? Üf, çok kötü oldu ya o ses çıkması. O mutfak temizleme. Tamam. Mutfak demesin. Ver şunu. Ses gelecek. Yine geldi. What the fuck? Burada ne işin var acaba? Bir şey söyleyebilir miyim? Ay senin Allah belanı versin. Hammer var değil mi? Evet. Abi oyun bitecek. Geç bile kaldı. Bilmem kutudan bu kadar yeter. Tamam artık Hammer. İzle taktiğini. Olmazsa var ya. Of taktiği kes. Ananın amına. Çık artık, çık çık, Allah belanı versin ya. Ya bu ne oğlum, ben bak ne oluyor? Şimdi beni siktim şimdi. Gel gel ananı belliyim. Çık. Ne oluyor? Gel amına koyayım. Gel senin de ananı sikeyim. Ne var burada? Bir bok yok. Bir bok yok. Ne güzel. Şapkamın parçası var mı? Nerede? Gelmesin gelme amına koyayım. Batarya falan da yok. Siktir git. Umurumda değil. Bir tane çarparım yani.
Ver. Bak çık. Bir de sinir bozma. Buradan vuracağım ben. Sen de beni sikeyim. Bak çık anam, ne oluyor ya? Bak bir daha Granny oynamayacağım. Şaka lan. Oynayacağım. Hep oynayacağım. Bütün her gün oynayacağım. Tamam at artık onu yani. Bir daha atamazsın şeyini beni sikeyim. Bak eğer burada İnşallah burada doğmaz. Beni sikeyim. Ya, altıma sıçtım. At. Karkey. Oradan o karpuz çıksın, oradan da padlock çıksın. Çok güzel olur. Bekle sen şimdi. Benim elim şimdi seni. Bak. Atacaksın tamam mı şunu? Kuş yemini bana vereceksin şimdi. Hadi hadi be. Of çok güzel yaptım. Şimdi 30 saniyemiz var. Şu an başlamadı. Üste çıkacak zaten. Daha var. Ben çıktı sayılır. Çıkarttık ama. Çıktı. Burası babaannenin evi. Bok gibiymiş. Yani niye evi? Ne var? Master key çok güzel. Bir şey. Şimdi 2 numaraya yaşayacağız. Kod burada mı? Aman Allah'ım. Şimdi sen ver şunu. O kitabı alacağız, yerleştireceğiz. O Bodrum'a gideceğiz. Doğru. Doğdu artık yani. Sikeceğim ki. Kitap hangi yerde? Abi kitap nerede? Aç şunu. Hangi yerden gelecek belli değil. Ben burada 3 saat beklerim. Yoksa öldürürüz. Yoksa bir yerden çıkacak. Gel gel gel. Hoppa sen iyi bakalım. Bir bak. Kitap burada mı? 30 saniye başladı. 20. Aa, onları sıçayım. Oğlum çıksana. Senin bayanı ha, çık çık. Ha, zaman kaybettim ha. Daha gelmedi, sıkıntı yok. Bataryayı buluyorum. İşte aşağıdan ekot çıkar.
Ananı ya. Sen bana vurdun mu? Bekle sen bekle. Onu bir yere sokacağım şimdi. Abi alamadım kelime. Abi elimden elime ya oğlum ne oluyor ya? Elime alamadım. Bir siktir edelim. Hadi hadi kalk hadi hadi hadi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler. Batarya burada. Nerede şu an? Ebeniz. Siktir git. Hadi koş aslanım. Ver batarya. Ya şimdi mi geliyorsun? Ya. Şimdi bak iyi izle şimdi beni. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler pırlantacılar. Benim kaleciler o kadar. Ya hadi hadi ya reklamınız.